Efendim, Kırgızistan ve Kazakistan Ortaklık Anlaşması'nın 20. yılını kutluyor. 25 Aralık 2003 tarihinde imzalanan anlaşma iki ülke arasındaki siyasi, ekonomik, ticari ve kültürel ilişkilerin gelişmesine temel teşkil etti.
Kırgızistan ve Kazakistan Ortaklık Anlaşması'nın 20. yılını kutluyor. Bu münasebette iki ülke liderleri birbirine tebrik mesajı yolladı. 25 Aralık 2003 tarihinde Kazakistan'ın Astana şehrinde imzalanan söz konusu anlaşma, iki devlet arasındaki stratejik ilişkilerin geliştirilmesi için hukuki temel oluşturdu.
Касым Жомарт Кемелевич, сизди жана казак делегациясын расмий Ыкыласпен қарсы.
Anlaşma ticari, ekonomik, kültürel ve insani alanların yanı sıra uluslararası düzeyde de iki ülkenin ortak hareket etmesini sağladı.
Касым Жомарт Кемелевич, сизди жана казак делегациясын расмий сапар менен.
Geçen yıl Kırgızistan'la Kazakistan arasındaki ticaret hacmi 1 milyar doları buldu. Bu yılsa bu göstergenin 1 milyar 200 milyon dolara ulaşması bekleniyor. Her iki devletin hükümetleri de ticaret hacminin 2 milyar dolara çıkartılmasını kendilerine hedef edinmiş durumda.